Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün iki Mart iki bin on yedi günlerden Perşembe. Ee, saatimiz şu an on sekiz elli bir. Ee, elli beş adet yumurtayı şu an viyollerimize yükledim. Ee, sistemi henüz çalıştırmadım. Yumurtalar dolaptan çıktıkları için e, nemlenme yapmasınlar diye e, ılımalarını bekledim. E, evet, üzerlerini e, işaretledim. Karşılıklı olarak X ve O işaretleri koydum. Eskiden kalma bir alışkanlık olarak değil de e, eğer viyol çevirmede bir sıkıntı, bir problemle karşılaşırsak manuel çevirmeye geçeceğimden dolayı e, işimi garantiye almak istedim. E, şu anda henüz sistemi başlatmadık. Sadece e, ışığımız yanıyor içeride. E, birazdan sistemi başlatacağız e, ve değerlerimizi kontrol edeceğiz. E, birazdan görüşmek üzere.